Okey. Problem var. Yukarı çıkmak istiyorum, aşağı inmek istiyorum. Şunu toplanın anlamında kullanacağız. Bir araya toplanın.
Bodrum Belediyesi'nin denize en çok mavi yakışır sloganıyla bu yıl üçüncü kez düzenlediği Deniz Dibi Temizlik kampanyasının ilk ayağı, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un da katılımıyla Yalı Çiftlik Koyu'nda yapıldı. Kampanya toplumda çevre bilincinin oluşturulmasını sağlamak, gelecek nesillere daha yaşanılası bir dünya ve daha temiz bir çevre bırakmak misyonuyla devam ediyor. 02 Şubat 2017 Perşembe günü Bodrum'un Yalı Çiftlik Mahallesi'ni içine alan koyda hazırlıklar tamamlanarak çalışmanın startı verildi. Bodrum Belediyesi dalış ekibi tarafından gerçekleştirilen deniz dibi temizlik çalışmaları, kıyıda dalış kaptanının hangi noktalarda dalışların yapılacağı ve dalış sırasında dikkat edilmesi gereken noktalar hakkında verdiği briefingin ardından başladı. Turgut Reis Denizciler Derneği'nin yanı sıra etkinliğe destek veren Bodrumlu iki dalış okulu eğitmeniyle birlikte toplam 13 dalgıç, gün boyu süren çalışmalar sonunda koydan toplam 180 kilo kompozit, metal, cam gibi malzemelerden oluşan çeşitli atığı kıyıya çıkardı. Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon da çalışmaları takip etmek üzere bölgeye gitti. Çıkan atıkları inceleyen Başkan Kocadon, gönüllü çalışmalarından ötürü dalış ekibine teşekkür ederek, "Denize en çok mavi yakışır kampanyamız 3 yıldır devam ediyor. Bu süreç içinde çok güzel gelişmeler oldu. Özellikle Bodrum koylarının tek tek temizlenmesi ve bu çalışmayı yapan ekiplerin Bodrum Belediyesi'nin ekiplerinin olması, hepsinin de 1 ve 2 yıldızlı dalgıçlar olması çok önemli. Bu çalışma dalgıçlarımızın bir yandan kendilerini geliştirmesini de sağlıyor. Deniz temizliğine büyük önem veriyoruz. Tabii Bodrum'daki öğrencilerimizin de her sene bize bu çalışmada büyük destek vermesi bizi çok mutlu ediyor. Zaten her şeyin başı eğitim. Çöp atmak da bir eğitim ama biz hep kolay yolu seçiyoruz. Denizlere atmak en kolay yolu. Ancak şöyle bir baktığımızda burada denize atılan çöplerden daha çok özellikle denizin kenarına yakın olan işletmelerin attığı atıkları görüyoruz ya da derelerin getirdiği atıkları. Bunun yavaş yavaş azalacağına inanıyorum. Çünkü bu bilinç Bodrum Yarımadası'nda oturmaya başladı. Önemli olan da bu bilinci yaymak, bu güzellikleri bizden sonraki nesillerimize, torunlarımıza aktarabilmek ki onlar da bu güzelliklerden, bu temizlikten faydalanabilsinler. Ve tabii turizme de katkı sağlasın. Biliyoruz Bodrum dünyada mavi yolculuğu başlatan yerdir. Onun için bu mavi yolculuk bu denizlerden başladıysa bu denizlerimiz bir ömür. Bizden sonraki nesillere de hizmet etmeye ve güzelliklerini sergilemeye devam etsin. Bütün çabamız bunun üzerine dedi. Geçtiğimiz yıl İstanbul Aydın Üniversitesi tarafından verilen yılın en iyi sosyal sorumluluk projesi ödülüyle onurlandırılan Denize En Çok Mavi Yakışır, Bodrum Belediyesi Deniz Dibi Temizlik kampanyasının etkileri her geçen yıl hissedilir ölçüde artış gösteriyor. 3 yıl üst üste gerçekleştirilen çalışma baz alındığında yarımada koylarındaki deniz dibi kirlilik oranında önemli ölçüde azalma olduğu görülüyor.
Çalışma bu yıl yaz sezonu öncesi Yalı Çiftliği'nin ardından 08 Şubat Çarşamba günü Bodrum'un Güvercini Koyu'nda, daha sonraki haftalarda ise Mazı, Gümbet, Bitez, Ortakent, Akyarlar, Turgut Reis, Kadıkalesi, Gümüşlük, Yalıkavak, Gündoğan, Küçükbük, Gölköy, Türkbükü, Torba ve Bardakçı koyları ile son olarak Bodrum merkezli olmak üzere 18 koyda gerçekleşecek. Bodrum Yarımadası'ndan gönüllü dalgıçlar, çevre dostu vatandaşlar ve öğrencilerle çeşitli çevreci sivil toplum kuruluşu üyelerinin de geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi etkinliğe destek vermeleri bekleniyor. Sosyal sorumluluk niteliğine sahip Bodrum Belediyesi Denizdibi Temizlik Kampanyası, Bodrum Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü, Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğü ile Özel Kalem Müdürlüğü'nün bir ortak projesi.